Musica.
İki kız kardeş, dört yetenekli el. Onlar dünyanın en iyi piyanist ikilisi. Fransa'nın Bask bölgesinden Katia ve Marielle Labéque kardeşler. Turneleri çerçevesinde Brüksel'de Kraliyet Flaman Flarmoni Orkestrası ile birlikte bir konser verdiler. 30 yıldan fazla bir zamandır birlikte piyano çalan kız kardeşler aynı zamanda birbirlerini tamamlıyorlar da. Katia her zaman daha heyecanlı yapıdayken Marielle ise daha sakin ve daha romantik bir kişiliğe sahip.
L'équilibre tient du miracle. On est heureuse de partager notre vie ensemble.
Bizim harika bir dengemiz var.
Et c'est pour ça, je pense qu'on est heureuse de faire de la musique ensemble aussi.
Hayatımızı paylaşmaktan inanılmaz keyif alıyoruz.
De tout partager, en fait, c'est vrai, on partage tout, que ce soit des bonheurs comme des malheurs, de partager la musique, de partager des voyages, on a beaucoup, beaucoup de chance.
Ve sanırım biz birlikte müzik yapmaktan da inanılmaz keyif alıyoruz. Müzik hayatımızda ve yolculuklarımızda mutluluğumuzu da hüznümüzü de paylaşıyoruz. Biz çok ama çok şanslıyız.
İtalyan bir piyano öğretmeni olan annelerinin mirası ise onlara piyanoyu sevdirmek olmuş. İkili olarak piyano çalmak oldukça zor. Birlikte nefes vermek ve aynı ritmi tutturmaksa hayati önem taşır.
Ce qui est très, très beau, c'est d'arriver après tant d'années à jouer ensemble, c'est de trouver une certaine liberté et ne pas se sentir comme on était quand on a commencé, et comme beaucoup de duos, ça peut devenir quelque chose de très mécanique, parce qu'on pense trop être ensemble, ça devient un peu plus rigide, et on est comme dans une espèce de métronome.
Benim çok hoş bulduğum bir şey var ki aradan yıllar geçmiş olsa bile belli bir özgürlük duygusu içinde olmayı başarabiliyoruz. İlk başlarda olduğu gibi aynı şeyi düşünmüyoruz. Ki bu birçok ikilinin yaşadığı bir sıkıntıdır. Bu durumda müzik genellikle bayat olur ve mekaniktir.
Et parfois, justement, c'est de prendre des risques et vraiment d'apprendre à respirer ensemble.
Bazen risk almak güzeldir. Tıpkı birlikte nefes almayı öğrenmek gibi.
İkili çalınan piyano ve orkestra için repertuar sınırlıdır. Ancak kız kardeşler bir vakıf kurmuşlar ve bu yolla genç nesile de destek veriyorlar. Zaman zaman vakıftan yardım alıyorlar. Piyanoya ilk başladıkları yıllardan beri Fransız Poulenc'in iki piyano için bestelediği konçerto sürekli onlarla birlikte olmuş. Fransız besteci bu eseri 1932'de dünyanın etkisi altında kalıp Doğu ile Fransız ekolünü harmanlayarak bestelemiş.
C'est une très très belle pièce qui me donne beaucoup d'énergie, je dois dire.
Şunu söylemeliyim ki harika bir eser ve bana inanılmaz enerji veriyor.
Et Poulenc en parlait lui-même parce qu'il disait que c'était about bigness, energy and violence.
Poulenc zaman zaman kendi kendine bunun enerji, büyüklük ve şiddet olduğunu söylemiş.
Bon, ça, je trouve pas tellement violent, hein, c'est pas ça l'énergie.
Ben bu konçertoyu şiddet olarak görmüyorum.
Oui, ça c'est vrai, c'est tellement bien écrit.
Ama şu bir gerçek ki özünde inanılmaz enerji dolu.
Et c'est son style à lui, c'est-à-dire qu'en utilisant des accords de tous les autres compositeurs, <laughs> soit Mozart, un peu Stravinsky, un peu Ravel, un peu tout ça, mais il a créé son propre langage.
Harika yazılmış. Bu onun eşsiz stili. Mozart'tan bir tutam, Stravinsky'nin çizgisi ve diğer tüm bestecilerin akortlarını kullanarak kendi dilini yarattı.
C'est très sensible, c'est très émouvant, c'est très poétique,
Çok hareketli ve şiirsel, çok hassas.
Et c'est très tendre aussi.
il y a beaucoup d'humour, mais ça n'est jamais prétentieux, c'est jamais lourd, c'est jamais pompeux.
Mizah dolu ama kesinlikle gösterişçi, ağır ve cafcaflı değil.
Labéque kardeşler dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar kendilerini evlerinde hissediyorlar. Ama bir sorun var. Gittikleri her yerde ayrı bir piyano var ve kendi enstrümanlarını her yere taşımaları imkansız.
Chaque soir, on va s'adapter à un nouvel instrument.
Her gece elimize yeni bir enstrüman almak zorundayız. Bu ilk sorunumuz.
Donc ça, c'est la première chose difficile.
Sonra piyanonun büyüklüğü ve koca siyah kapları.
Et ensuite, il est énorme. C'est un grand animal noir.
Çalarken elinize alsanız bile konser sonrası katlayıp koltuğunuzun altına koyamazsınız.
Donc, on ne peut pas vraiment le prendre dans les bras, même si en fait, on finit par le prendre dans les bras.
Teşbihte hata olmasın ama bu görüntü sürekli aklıma geliyor.
Mais à la fin, c'est une image. Ce qui est assez miraculeux après tellement d'années, c'est notre désir toujours de jouer ensemble.
Bunca yıldan sonra birlikte çalma isteğimiz hala çok güçlü.
Donc ça, c'est toujours la plus grande des surprises.
Bu her zaman büyük bir sürpriz olmuştur.